Amerikan hisselerindeki satış dalgası dünya borsalarına yayılarak devam ediyor. Endekslerdeki geri çekilmeyi temel nedenlerden çok teknik bir düzeltmeyle açıklayabiliyoruz. İki gündür devam eden satışa rağmen S&P ve Nasdaq yılı %24 ve %30 değer artışıyla bitiriyor. Yüksek betalı Türkiye hisseleri küresel satış dalgasından kaçamadı. Sabah Türk lirasında kayıpla başlayan satış, öğleden sonra hisse senetlerini de vurdu. Psikolojik olarak önemli 10.000 seviyesinde tutunamayan endeks, 9.900 direncinin hemen altında kapattı. Rusya'nın AB InBev'in Rusya'daki kısmını geçici yönetime devretme kararı sonrası Anadolu Efes ve Anadolu Grubu Holding %10'a yakın geriledi. Rusya pozisyonu görece yüksek olan Enka'da satış dalgasından payına düşeni aldı. Endeksteki gerilemenin %19'u bu üç hisseden geldi. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı negatif bir açılışa işaret ediyor. Rusya cephesindeki gelişmeler piyasanın yönünü belirlemede etkili olacak. İçgüdümüz Anadolu Grubu Holding ve Enka'daki satışın alış fırsatı olduğunu söylüyor. Ama politikanın gölgesinde analitik bir cevap vermekte zorlanıyoruz. Kısa vadede satış baskısı devam edebilir. Seans içi gelen Kasım ayı banka karları önceki aya göre güçlü. Dün piyasadaki satış dalgasından Vakıfbank ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası daha az etkilendi. Tofaş fabrikanın stok sayımı için üretimi durdurması normal bir gelişme. Ama sürenin normalden çok daha uzun olması nedeniyle negatif bir tepki görebiliriz. Teknik bültende öne çıkan hisseler Emlak GEO ve Migros. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.